Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spor yapma oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun, güzel mi oyun? Bu arada 2 haftadan beri video atmıyorum. Dur şu şeyi bir telif demeyelim. 2 haftadan beri video atmıyorum. Neden diye sorarsanız valla üşeniyorum arkadaşlar. Valorant'ta rank kasıyorum çünkü arada. Yayın açıyorum bu arada TikTok'ta. Hadi be ya. İlk kez seni görüyorum. Yani. Bu neymiş? Özelliğe karışıymış bu. Tamam. İlk bir şunu bir yapalım bakalım. Bu ara mouse sesi gelebilir. Özür dilerim. Basıyorum. Omuz yapıyoruz arkadaşlar. Omuzlar şişti şişti. Of, görevler neymiş? Ödülleri aldık. Görevlerden de ödülleri alacağız galiba. Şöyle. Şimdi arkadaşlar. 200 seni çıkardık. 2 takabiliyor muyuz bunlardan? Oha. Yeterli güç yok diyor. O zaman bir tane 25 kilo yapabiliyor muyuz? Yeterli güç yok. 1 kilodan yapacağız. Takalım. Şöyle bas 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 bas. Bas bas bas. Bas bas bas. Oh. Kollara bak arkadaşlar. Tamam, buradan bir çıkalım. Oğlum dur. Oha. Oha arkadaşlar, daha iyi böyle lan şu anda. Push press yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Şöyle hayır basalım. Nasıl çıkacağız buradan? Bilmiyorum. ESC ile çıkamıyoruz. Heh, space. Oha arkadaşlar, ne olmuş? Bu da kol. Bu da barfix sırtları şey yapıyormuş. O zaman ya abi. Ayran. Aynen. Avran mı hayran mı diye okudum. Şimdi dükkana gidiyoruz oğlum. Bu ne lan böyle? Çok iyi olmuşuz yalnız. Çiçekler el. Ha. Aldım. Ha, yiyeyim. Vallahi zor bir oyun. Sanırsam. Abi biz bu dayıyla niye konuşuyoruz hep onu anlamadım ben. E tabi be ya, bu ne oğlum? Tamam hadi ben gittim barfix çekeceğim. Hı. Bas. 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 Of. Çıkıyor çıkıyor, yapıyoruz bu sporu be.
Bas bas bas. Bas bas. Oğlum çok büyüdü, dur çıkalım. Arkadaşlar şöyle oldum şu anda. Bir köpek kaldı. Göbeği de galiba burada yapacağız. Hemen yapalım. Bas bas. Otomatik biraz daha. Hayır sistem katıl dedi ama hadi bakalım. Hı. Ne oluyor arkadaşlar burada? Bakalım. Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Kardeşim selamünaleyküm yalnız. Oyun bu arada çok iyi bence. Dur şu grafik ayarlarını bir arttıralım. 140'tan ama. Şöyle bir manuel yapalım arkadaşlar. Hah. Ne olacak acaba? Otomatik tıklama açık. Açık olsun bakayım. Aha. Basacağız mı yoksa? Evet, boşluk basıyoruz şu anda. Oh, tıklama sesi gelebilir. Pardon arkadaşlar geliyorsa. Evet, ikinci round başı. 3 kere. Of ben neyim ya? Ben neyim ya? Üçüncü round gene aynı. 3, 2, 1. Basalım bakalım. Bas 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 bas. Birinci yer 2x para dedi. 576 para veriyor arkadaşlar şu anda. Kimse yokmuş ya oğlum. İyi para geldi bence. Güzel. Şöyle. En son biz karın kası falan çalışıyorduk. Şuradaydık sanırsam. Dur. Genç çağırıyor beni bak. Ne var kardeşim ya? Aynen aynen. Evet. Bir karın kası yapmamız lazım bizim. Bas. Otomatik de bas. Biraz daha yok mu? Bas. Bas. Bas gidelim la. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha hadi. Bas kardeşim bas. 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 2K paramız var bu ara. Var mı ödüllerimiz? Yokmuş. Tamam hayır dedik. Şu anda böyle olduk. Bu neymiş? Kol yapalım ya.
Otomatik yükleme kardeşim benim. Şöyle ha. Bas. Evet be. Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun bu ara. Vücuda bak, vücuda. Of. Bas. Of. Of. Bu ne lan böyle? Aldık bakalım bunu ha. Tamam, bunu yaptık. Şimdi neymiş, trap score yaparız. Yapalım. Hadi bakalım. Biraz ağırlık gittirmemiz lazım ama şimdi. Yeterli güç yokmuş. Abi kafayı yesin. Nerede yapıyor? Ön kol diyor. Ha. <clears throat> Biraz da bunu yapalım arkadaşlar. K paramız var. Şuradan. Ne diyor burada? Parça. Evet. Of. Fena arkadaşlar bu ara. Vücuda bak ya. Şu göt kısmı. <laughs> Şimdi oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oldu öyle, kulaktan gürültü sesi geldi ama. Premium eşya kasasıymış burası. Burası da basit. Para olsa çevirdim bu ara. Bu neymiş? Bacak kası. Abi yükle. Abi nasıl yok? 32 ben yapıyorum. Ya çekil kardeşim benim ya. Oğlum ben spor salonunda 20-25 kaldırıyorum kardeşim ya. Sen nasıl kaldıramıyorsun onu anlamıyorum. Bas bas bas. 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 Bas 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 bas. Bas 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 bas. Oyun sesi niye gelmiyor diye sorarsanız arkadaşlar, kıstım oyun sesini, oyun ayarlarından sıfırladım. O yüzden bas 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 bas. Elim gitti benim. Şimdi arkadaşlar ayak böyle oldu. Bu neymiş? Şimdi GM diyor. Plaj. Bunlar daha kapalıymış. Tüh. Şimdi arkadaşlar o zaman bu onun şey yok mu ya? Bu neymiş? Front. Kaflar. Heh. Bu lazım bize arkadaşlar asıl. Tıklıyoruz şu anda. O elimi aldım. Şey yapıyorum. Tıklıyorum sadece sol baş parmağımla. Bak baş parmağım diyorum lan sen. İşaret parmağıyla.
Bas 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 bas. O kırmızı çizgi olana kadar arkadaşlar yapacağım. Bu videoyu kısa bırakacağım arkadaşlar. Hep videoyu 20-30 dakika oluyor. Bas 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 bas. Bas. Allah aşkına kırmızı çizgiden artık. Ben spor yaptım. Oh yeterli ya oğlum, baksana şuna ya. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? O şınav yapmadık, bir de koşu bandı var. Bas bas bas. Basalım arkadaşlar. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas bas. 12 kilosu lan. Ha, o 4 olmalı. Bas bas. O 5 olmalı. Otomatik 3 istiyor ama ben. Evet, bas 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 bas. Görevlere bakalım almış mıyız? Arkadaşlar bence şu an Tuna tavustan daha iyi. Bir dakika. Bunu da yapalım. Bas. Oğlum nereye gidiyor lan bu? Oğlum doldur doldur. Bas oğlum, ne çok geliyor lan böyle. Oğlum görünmüyor ki ya. Ağır diyor, ağır neymiş? Ne oluyor bunlar arkadaşlar? Hiç bilmiyorum bu ara. Bas. Bir kalmışız bu ara arkadaşlar. Oha, 1 milyon olan var. Basıyoruz. Yoruluyor sanırsam. Evet, oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son böyle şu anda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Aa, koşu bandı yapmayı unuttuk arkadaşlar, durun. Hemen yapalım. Onda bir dakika, dakika saniye abi full. <laughs> Öldük. Spor yaparken bayıldı. Şok şok. Heh. Demek ki 5 10 dakika biraz daha Bas bas bas. Kardiyo kardiyo kardiyo. Yak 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 yak. Hızlı bas bas bas. Bas kardeşim bas bas. Bas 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 bas. Buraya bir otomatik tren diyor. Neyse. Uf, bıraktım arkadaşlar. O chat var. Ne diyor chatte? Neyse. Evet arkadaşlar. Aa, bunu yaptık mı biz? Şunu bir dakika, bunu yapmadık. Yok, bunu yaptık ya. Aynısı işte bununla. Bunu yapalım bir de. Bas. Abi 9 kilo ne yapacaksın? 10 kilo yap. Of of bas bas. Çok iyiyiz abi bu ara, 10 numarayız. Neyse arkadaşlar, bugün videoda böyle olsun. Gördüğünüz gibi normalde neler yaptık. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.